Ümrenizi mebrur eylesin. Şöyle sevdiklerinize bir el sallıyorsunuz. Allah sevdiklerimize, evlatlarımıza da nasip eylesin. Şu mukaddes beldeden selam olsun bütün dünyaya. Evet, ümreniz mübarek olsun. Ümreniz mübarek olsun. Ümreniz mübarek olsun. Rabbim tekrar sizlerle beraber eylesin. Evet, Rabbim inşallah cennette de bizi beraber eylesin. Evet, programımız nasıldı bir cümleyle? Harika. Rabbim inşallah tekrar tekrar gelmeyi nasip eylesin. Evet, Allah yolunuzu açık eylesin. Allah mübarek eylesin. Rabbim inşallah buradan boş göndermesin. Buradan boş göndermesin inşallah. Hakkınızı helal edin. Helal edin. Allah'a emanet olun.